Toparlanın. Bugün büyük gün. Hepimizin birlikte çözeceği kocaman işler var. Hadi takım, herkes yerine. Şantiye bizi bekliyor. Macera şimdi başlıyor.
Yapboz şehrinde güneş yeni doğuyor. Renkli evlerinden çıkan inşaat işçileri küçük alet çantalarını kapıp gülümseyerek işe doğru yola koyuluyorlar. Ama bugün onları kocaman bir macera bekliyor. Yolda sallanan bir köprü tamir istiyor. Kendi kendine dönen bir vinç yardım çağırıyor. Hatta kaybolmuş bir mini buldozer bile var. İşçilerimiz el ele veriyor, zekalarını ve takım ruhlarını kullanarak her engeli eğlenceli bir bulmacaya dönüştürüyorlar. Bakalım bu yeni iş gününde Yapboz şehrinde neler olacak? Hadi maceraya katıl.
Limanda Türkiye bayraklı iki konteyner indiriliyor, yeni inşaat teknolojileri bu konteynerlarda olmalı ki vinç operatörü bile açınca robot işçiler çıkmasın da diye gülüyor.
Soyunma odasında işçiler son hazırlıklarını hızla tamamlıyor. Baretler takıldı, eldivenler hazır. Hey, o da ne? Ne harika bir giyinme dolabı. Renk renk alet çantaları adeta ışıldıyor. O da ne? Ana caddenin üzerinde polislerin kontrolünde bir yol çalışması sürüyor. Kocaman yol kazıma makinesi vın vın diye çalışırken etrafta herkes dikkatle işini yapıyor.
Minik Bloklar diyarında yol çalışması ekipleri yine işleri karıştırmış. Sağa gidecek yolu sola, sola gidecek yolu sağa yapmışlar. Bloklar hoplayıp zıplarken ekip, hmm, bir yerde hata yaptık ama nerede diye kafalarını kaşımaya devam ediyor.
Tıkırdayan Tuğlalar Caddesi'nde polisler sabah kontrolüne başlamış, herkes sırayla ilerliyor. Tuğlalar tıkır tıkır dizilirken polis yavaş yavaş, güvenli güvenli diye neşeyle uyarılarda bulunuyor.
Macera Blok Vadisi'nde tüm çalışmalar tam gaz devam ediyor. Her köşede bir hareketlilik var. Yol çalışmaları polis eşliğinde yapılıyor, herkesin güvenliği için caddede düzenli bir akış sağlanıyor. Blok Blokistan sokağı ise yine çalışmalardan dolayı kapalı, girişte kocaman bir dikkat tabelası parlıyor. İşçiler, makinalar ve polisler hep birlikte günün blok dolu maceralarını çözmek için uğraşıyor.
Yap Boz Parça Parkı'na doğru uzanan cadde bugün tam bir şantiye fırtınası gibi. Kocaman iş makineleri vın, gür sesleriyle ileri geri hareket ediyor, etrafta bloklar adeta dans ediyor. Her kepçe darbesiyle yer sallanıyor, işçiler çekilin geliyor diye neşeyle bağırıyor. Park yolunda heyecan hiç bitmiyor. Her an yeni bir blok macerası patlayacak gibi.
Hey bakın, dev vinçlerin göğe uzandığı limanda konteynerler gümbür gümbür hareket ederken ortalık tam bir macera alanına dönüşüyor. Arkadaşlar koşun, çay molası başladı. Taze çayın kokusu her yere yayılıyor. Haydi çocuklar boş durmayın, ekranlarınızın karşısında siz de annenizden bir çay isteyin ve keyfini çıkarın. O da ne? Hey siz yukarıdakiler, vincin tepesinde selfie çekerken dikkat edin, rüzgar az daha sizi uçuracaktı.
Dur dur, biraz daha yana gel, bu açı harika oldu. Bekle bekle, şimdi gül. Vincin tepesinden efsane bir selfie geliyor.
Yapboz şehrinin neşeli işçileri bugün Blokopolis'ten başlayıp Tıkırtı kasabasına kadar uzanan kocaman bir görev turuna çıkıyor. Minik bloklar diyarında kahkahalar yükselirken Macera Blok Vadisi tam anlamıyla renkli bir çalışma alanına dönüşmüş durumda. Her köşede bir hareket var. Blok Blokistan sokağında yollar düzenleniyor. Renkli Parça Cumhuriyeti'nde işçiler tak çık parçaları hızla yerleştiriyor. Tuğlalardan oluşan bu eğlenceli dünyada Lego inşaat işçileri her gün yeni bir maceraya atılıyor, tıkla tak sesleri arasında şehri hep birlikte inşa ediyorlar.
Macera Blok Vadisi'nde tüm çalışmalar tam gaz devam ediyor. Her köşede bir hareketlilik var. Yol çalışmaları polis eşliğinde yapılıyor, herkesin güvenliği için caddede düzenli bir akış sağlanıyor. Blok Blokistan sokağı ise yine çalışmalardan dolayı kapalı, girişte kocaman bir dikkat tabelası parlıyor. İşçiler, makinalar ve polisler hep birlikte günün blok dolu maceralarını çözmek için uğraşıyor.
Pırpır havacının pervaneleri vızıldarken operatörler onu ustalıkla yönlendiriyor, modern inşaatın bloklarını havaya kaldırıp tam yerine bırakırken gökyüzünde adeta dans ediyor. İnşaat alanındaki işçiler aşağıdan, biraz sağa, biraz yukarı, işte böyle diye seslenirken pırpır havacı ve operatörleri tüm yapıyı parça parça birleştirip geleceğin en renkli binasını ortaya çıkarıyor.
Yolda buzlanma var diyorum, aman dikkat edin, yoksa hepimiz penguen gibi kayar gideriz.
Yol çalışmalarında yavaş gitmek hem işçilerin hem de sürücülerin güvenliğini korumanın en temel kuralıdır.
Renkli Tuğla şehrinde o inanılmaz köprü inşaatı tüm hızıyla sürerken bloklar tak tuk sesleriyle havada adeta dans ediyor.
Uzaktan yaklaşan dev blok gemisini gören işçiler, "Geliyor, hazır olun, bu kargo efsane olacak" diye sevinçle sesleniyor.
Neşeli Yapı Köyü'nün plajında itfaiye işçileri sabahın erken saatlerinde koşuşturuyor, dalgaların kıyıya vurduğu yerde güvenli bir gün için uzun bir kurtarma hattı döşüyorlar. Hey çocuklar, buraya bir bakın. Kapalı spor salonundaki yenileme çalışmalarını unutmayalım. Zemini baştan sona yenileyen bu ekip bir harika doğrusu. Blokozo Spor Salonu'nda işler tıkırında.
Şantiye alanında sabah toplantısı da başlamış. Mühendis konuşma yapıyor.
Tuğla Macera Kent Parkı'nda sona doğru yaklaşılırken aileler şimdiden hatıra fotoğrafları için en güzel köşeleri kapmış durumda, etrafta hem heyecan hem de tatlı bir telaş hakim.
Mühendis odasını ilk kez keşfederken her köşesinden yeni bir icat fırlayacakmış gibi heyecanla etrafa bakıyoruz.
Şehirde işler bitince tüm inşaat araçları araç parkında buluşup sanki günün dedikodu toplantısını yapıyormuş gibi yan yana diziliyor. Şehrin en yüksek blok plaza inşaatını da unutmayalım. Yükseldikçe işçiler bulutlarla selamlaşıyoruz galiba diye şakalaşıyor.
Limanda Türkiye bayraklı iki konteyner indiriliyor, yeni inşaat teknolojileri bu konteynerlarda olmalı ki vinç operatörü bile açınca robot işçiler çıkmasın da diye gülüyor.
Soyunma odasında işçiler son hazırlıklarını hızla tamamlıyor. Baretler takıldı, eldivenler hazır. Hey, o da ne? Ne harika bir giyinme dolabı. Renk renk alet çantaları adeta ışıldıyor.
Hey arkadaşlar, toparlanın. Bugün büyük gün. Hepimizin birlikte çözeceği kocaman işler var. Hadi takım, herkes yerine. Şantiye bizi bekliyor. Macera şimdi başlıyor.
O da ne? Ana caddenin üzerinde polislerin kontrolünde bir yol çalışması sürüyor. Kocaman yol kazıma makinesi vın vın diye çalışırken etrafta herkes dikkatle işini yapıyor.
Minik bloklar diyarında yol çalışması ekipleri yine işleri karıştırmış. Sağa gidecek yolu sola, sola gidecek yolu sağa yapmışlar. Bloklar hoplayıp zıplarken ekip, hmm, bir yerde hata yaptık ama nerede diye kafalarını kaşımaya devam ediyor.
Tıkırdayan Tuğlalar Caddesi'nde polisler sabah kontrolüne başlamış, herkes sırayla ilerliyor. Tuğlalar tıkır tıkır dizilirken polis, yavaş yavaş, güvenli güvenli diye neşeyle uyarılarda bulunuyor.
Macera Blok Vadisi'nde tüm çalışmalar tam gaz devam ediyor. Her köşede bir hareketlilik var. Yol çalışmaları polis eşliğinde yapılıyor, herkesin güvenliği için caddede düzenli bir akış sağlanıyor. Blok Blokistan sokağı ise yine çalışmalardan dolayı kapalı, girişte kocaman bir dikkat tabelası parlıyor. İşçiler, makinalar ve polisler hep birlikte günün blok dolu maceralarını çözmek için uğraşıyor.
Yap Boz Parça Parkı'na doğru uzanan cadde bugün tam bir şantiye fırtınası gibi. Kocaman iş makineleri vın gür sesleriyle ileri geri hareket ediyor, etrafta bloklar adeta dans ediyor. Her kepçe darbesiyle yer sallanıyor, işçiler çekilin geliyor diye neşeyle bağırıyor. Park yolunda heyecan hiç bitmiyor. Her an yeni bir blok macerası patlayacak gibi.
Hey bakın, dev vinçlerin göğe uzandığı limanda konteynerler gümbür gümbür hareket ederken ortalık tam bir macera alanına dönüşüyor. Arkadaşlar koşun, çay molası başladı. Taze çayın kokusu her yere yayılıyor. Haydi çocuklar boş durmayın, ekranlarınızın karşısında siz de annenizden bir çay isteyin ve keyfini çıkarın. O da ne? Hey siz yukarıdakiler, vincin tepesinde selfie çekerken dikkat edin, rüzgar az daha sizi uçuracaktı.
Dur dur, biraz daha yana gel, bu açı harika oldu. Bekle bekle, şimdi gül. Vincin tepesinden efsane bir selfie geliyor.
Yapboz şehrinin neşeli işçileri bugün Blokopolis'ten başlayıp Tıkırtı kasabasına kadar uzanan kocaman bir görev turuna çıkıyor. Minik bloklar diyarında kahkahalar yükselirken Macera Blok Vadisi tam anlamıyla renkli bir çalışma alanına dönüşmüş durumda. Her köşede bir hareket var. Blok Blokistan sokağında yollar düzenleniyor. Renkli Parça Cumhuriyeti'nde işçiler tak çık parçaları hızla yerleştiriyor. Tuğlalardan oluşan bu eğlenceli dünyada Lego inşaat işçileri her gün yeni bir maceraya atılıyor, tıkla tak sesleri arasında şehri hep birlikte inşa ediyorlar.
Macera Blok Vadisi'nde tüm çalışmalar tam gaz devam ediyor. Her köşede bir hareketlilik var. Yol çalışmaları polis eşliğinde yapılıyor, herkesin güvenliği için caddede düzenli bir akış sağlanıyor. Blok Blokistan sokağı ise yine çalışmalardan dolayı kapalı, girişte kocaman bir dikkat tabelası parlıyor. İşçiler, makinalar ve polisler hep birlikte günün blok dolu maceralarını çözmek için uğraşıyor.
Pırpır havacının pervaneleri vızıldarken operatörler onu ustalıkla yönlendiriyor, modern inşaatın bloklarını havaya kaldırıp tam yerine bırakırken gökyüzünde adeta dans ediyor. İnşaat alanındaki işçiler aşağıdan, biraz sağa, biraz yukarı, işte böyle diye seslenirken pırpır havacı ve operatörleri tüm yapıyı parça parça birleştirip geleceğin en renkli binasını ortaya çıkarıyor.
Yolda buzlanma var diyorum, aman dikkat edin. Yoksa hepimiz penguen gibi kayar gideriz. Yol çalışmalarında yavaş gitmek hem işçilerin hem de sürücülerin güvenliğini korumanın en temel kuralıdır.
Renkli Tuğla şehrinde o inanılmaz köprü inşaatı tüm hızıyla sürerken bloklar tak tuk sesleriyle havada adeta dans ediyor.
Uzaktan yaklaşan dev blok gemisini gören işçiler, "Geliyor, hazır olun, bu kargo efsane olacak" diye sevinçle sesleniyor.
Blokistan Boğaz Köprüsü manzarasına karşı kahve molası veren işçiler kupalarını kaldırıp "Oh mis gibi, böyle manzarada çalışmak da ayrı keyif" diye neşeyle sohbet ediyor.
Çocuklar, işçilerin neşeyle dolup taşan restoranına hoş geldiniz. Hadi bakalım bugün menüde neler var birlikte keşfedelim. Hazırsanız içeri girer girmez mis gibi yemek kokuları sizi karşılayacak.
Bir tarafta aile ziyaret günü kutlanıyor, çocuklar etrafta koşuştururken işçiler de sevdiklerine gururla yaptıkları işleri gösteriyor.
O da ne? Kaygan zeminde yol çalışması yapan işçiler her adımda hafifçe kayıp sendeleyerek işi bir denge oyununa çevirmiş durumda.
Neşeli Yapı Köyü'nün plajında itfaiye işçileri sabahın erken saatlerinde koşuşturuyor, dalgaların kıyıya vurduğu yerde güvenli bir gün için uzun bir kurtarma hattı döşüyorlar.
Hey çocuklar, buraya bir bakın. Kapalı spor salonundaki yenileme çalışmalarını unutmayalım. Zemini baştan sona yenileyen bu ekip bir harika doğrusu. Blokozo Spor Salonu'nda işler tıkırında.
Şantiye alanında sabah toplantısı da başlamış. Mühendis konuşma yapıyor.
Tuğla Macera Kent Parkı'nda sona doğru yaklaşılırken aileler şimdiden hatıra fotoğrafları için en güzel köşeleri kapmış durumda, etrafta hem heyecan hem de tatlı bir telaş hakim.
Mühendis odasını ilk kez keşfederken her köşesinden yeni bir icat fırlayacakmış gibi heyecanla etrafa bakıyoruz. Şehirde işler bitince tüm inşaat araçları araç parkında buluşup sanki günün dedikodu toplantısını yapıyormuş gibi yan yana diziliyor.
Şehrin en yüksek blok plaza inşaatını da unutmayalım. Yükseldikçe işçiler bulutlarla selamlaşıyoruz galiba diye şakalaşıyor.
Limanda Türkiye bayraklı iki konteyner indiriliyor, yeni inşaat teknolojileri bu konteynerlarda olmalı ki vinç operatörü bile açınca robot işçiler çıkmasın da diye gülüyor.